Sayın milletvekilleri, gecenin bu vaktinde tabii ki de daha iç açıcı şeyler konuşmak isterdim. Bir haftalık sürece baktığımızda A K P rejiminin bugüne kadarki özellikle devlet erkek şiddetini, polis şiddetini epeyce yaşıyoruz. Yargının bütün kitleler üzerinde, özellikle A K P'ye muhalefet eden kitlenin üzerindeki baskısını yaşıyoruz. Ben biraz kronolojik sırayla anlatmak istiyorum bir haftalık süreci. on dört Şubat'ta Kadıköy'e Khalkedon Meydanı'na giden kadınlar sadece öldüren sevgi istemediğini söylediği için, bu ülkede eşitlik yoksa aşk da yok dediği için, trans cinayetleri politiktir, L G B T artılar vardır dediği için A K P polislerinin şiddetine uğradık. Açıklama yapamayacağımızı söylediler. Öyle pırlantaları istemediğimizi, ucuz mutfak eşyalarıyla kadınları kandıramayacaklarını söylediğimiz için bizi gözaltına almaya çalıştılar ve şiddet uyguladılar. Biz iki bin yirmi dört yılında üç yüz elli dört kadın arkadaşımız katledildi. iki yüz elli dokuzu şüpheli bir şekilde öldü. Bunlardan bir tanesi Gülistan Doku ve halen cenazesi bulunamadı. Rojin Kabaiş'in ise ölümü şüpheli olarak duruyor. A K P'nin önce bunları araştırması gerekiyor. Peki on beş Şubat'ta ne oldu? Hemen bir gün sonra Sayın Abdullah Öcalan'ın komployla Türkiye'ye getirildiği tarihte Van'a kayyum atandı ve A K P bütün polis şiddetine devam etti. Halka şiddet uyguladı. Kafamızı, kolumuzu kırarak ya da vekilimiz Nevroz'a uyguladığı erkek devlet şiddetini polis şiddetiyle bizi yıldıracaklarını zannediyorlar. Ama Kürt halkını böyle inkar edemeyeceklerini görmeleri lazım. Peki on beş Şubat'tan anında ne oluyordu? Türkiye'de işçi sınıfı A K P rejiminin karşısında hak arıyor. Bu kadar az ücrete çalışmak istemediğini belirtiyor. Bu kadar kötü çalışma koşullarında çalışmak istemediğini belirtiyordu. Gebze'den Van'a kadar, Gaziantep'ten Urfa'ya kadar birçok işçi direniyor ve bunlardan bu direnen işçilere karşı da A K P rejimi ya grev yapamazsınız diyor ya da asla size örgütlenme hakkı tanımayacağım diyor. Bunlardan bir tanesi de Bir Tek Sen Genel Başkanı Mehmet Türkmen işçilerin haklarını aradığı için on altı Şubat günü gözaltına alındı ve sonrasında tutuklandı. Peki on altı Şubat'ta ne oldu? Türkiye'li Göçmen İşçiler Kültür Derneği yani AKTİD Fransa'da Paris'te oradaki faşistler tarafından saldırıya uğradı. Aynı Sakine Cansızlar gibi katledilmeye çalıştılar. yirmi iki Şubat'ta bu faşist saldırılara karşı direnişte olacaklar ve bu saldırıları protesto edecekler. Peki on yedi Şubat'a baktığımızda ne oldu? Halkların Demokratik Kongresi kriminalize edilmeye çalışıldı. Bu ülkede işçileri, emekçileri, kadınları, bu ülkede köylüleri savunan, doğa talanına karşı çıkanlar kriminalize edilerek elli iki arkadaşımız gözaltına alındı ve şu anda halen gözaltındalar. H D K kriminalize edilmeye çalışılıyor. Türkiye halkları Kürt halkıyla yan yana olduğunu bir kez daha beyan ediyoruz. Peki A K P bu süreçte bu hafta boyunca ne yaptı? Burada yanımızda Altındağ ilçesinde yaşayan bizim Necla teyze diye bildiğimiz seksen bir yaşındaki Necla teyze Güvenli Sokaklar Derneği tarafından köpeklerini vermek istemediği için hedef gösterildi ve dün akşam evinde ölü olarak bulundu. Yani A K P rejimine baktığımızda hiçbirimizin güvenliği söz konusu değildir. Onlar için rantın, sermayenin söz konusudur. Böyle telefonumuza baktığımızda her sabah bir operasyonla uyanıyoruz. Onlar da kendi sermayesini büyütmeye uğraşıyor. Ama biz biliyoruz ki asla boyun eğmeyeceğimizi biliyoruz. Eşit, eşit ve özgür bir yaşamı kurmaya çalışacağız. Önümüzde sekiz Mart var, önümüzde yirmi bir Mart var ve biz bir, bu süreç boyunca da halkların kardeşliği için, kadınlar da kadınların özgürlük mücadelesi için mücadele edecek. Jin Jiyan Azadi.